Evet kızlar, Beşiktaş meydanına hoş geldiniz. Diğer vlogu kapattım. Yeni bir vlog başlattım. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Kartalından da belli. Beşiktaş'tayız. Ben Sayme'den ayrıldım. Ondan sonra şeye geldim. Otele gittim. Darkıt. Kızları aldım. Sabahtan beri beni bekliyorlar. Allah'ım ben çatlamışlar. Sabahtan beri bekliyoruz da. Dedim ki benimle gelin, gelmediler. Gelmezseniz öyle beklersiniz otelde. İşte şimdi geldik. Beşiktaş'a gelmek istiyorlardı çok. Şimdi resim çekiyorlar. Bir gelsinler. Eğer biz dolaşana kadar vapur kapanmazsa onları vapura da Eminönü'ne falan geçeriz. Oradan da otele gideriz. <laughs> Can, şu yemek yerini hatırladın mı? Can'la orada kavga etmiştik. <laughs> Şimdi her buraya geldiğimde aklıma geliyor. Sara, ben bu tarafta Kartal'ın önündeyim. Sakın kaybolmayın, öyle ağzınızı açmayın. Gelin ben bu tarafta. Aa, gelin şu kuşun önünde resim çekin kendinize. Hadi neyse, orada çekiyorlar. Şu restorana geldik. Allah, biz bir dövüştük yine. Can'la. Aha şu orada üst kattaydık. Bir de Azad'a da hamileyim. <laughs> Ondan sonra şeylerim karışıktır. Kamera kendime çevireyim. İşte Azat'ta da hamile olduğum için hormonlarım tamamen alt üstü. <laughs> Yine orada dövüştük Can'la vallahi. Yemeğe bıraktım, yemiyorum dedim. Gittim tuvalette ağladım. O sıra o karı peşime dolandı. Vallahi biz bu Can'la her yerde dövüşüyoruz kız, yemin ederim. Ay soğuk kız, ceketinizi giyin, soğuk kız. Resim çekiyor kızlar. Saime koya eve gidecektim. Duş alıp sırtımı neyim değiştirecektim. Öyle Beşiktaş'a gezmeye gelecektik. Vallahi Darkıt, senin koyduğun eşyaları yukarıya odaya bıraktım. Hemen kızları kaptığım gibi geldim bu tarafa doğru. Ne yapayım kız, yazık, sabahtan beri sıkıldılar. Berfin çıkamıyor. Ama yarından sonra inşallah Beyhan'ım daha iyi olur. Tamponlar da çıkınca yarın rahat rahat gezeriz. Gün bitti kızlar, gün bitti. Öyle işte. Şimdi burada Kartal da arkamdan, böyle yapıp resim çekseydim de ama olmuyor işte. Vallahi hiç resimlik bir kıyafetim yok şu an. Ama Sayme'ye buradan yeniden teşekkür ediyorum. Gününü benimle geçirdiği için. Çok çok güzel bir gün geçirdim. Gezdik. Vallahi Sayme kız. O yediğim yemek hala midemde oturuyor anam. Ben artık yemek yiyemiyorum. Fark ettim. Vallahi o kebabı bir de çorba içtim ya. Bana aşırı derecede fazla geldi. Keşke tek çorba içseydim ya da tek o kebabı yeseydim. Ama o nasıl lezzetli bir yemekti öyle. Bir de üstüne yarım pasta yedik. Öyle işte yani gerçekten burada öyle bakmayacağım ya. Vallahi ben çok dikkat ettikçe iyi gelmiyor bana ama artık köyüme gidersem orada her şeyimi devam edeceğim. Burada yapmayacağım. Zaten bir iki günüm kalmış. Öyle. Şunları bir ekleyeyim. Kız bitmedi mi resim keyfiniz?
Hadi gelin. Yok, sizin kamera beni çekiyor. Evet. Kızlar şöyle açılışı helvacıyla yapacaklar. Ağacın yeşili nasıl güzel görünüyor. Kendinize alın hadi. Ben yemiyorum zaten. Ben o kadar doluyum ki.
Lotuslu da var.
Ha, lotus. Bence değişik alın ki beraber tatlarına bakarsınız.
Ben normal irmik alıyorum.
Sen lotus seviyorsan lotus al.
Antep fıstığı da seviyorum.
O zaman şimdi Antep fıstığı al, sonra da lotus al.
Ama bitirir miyim?
Küçüğünü isteyin, en küçüğünden isteyin. Daha karar veremediler. <laughs> Hadi seçin bir tane.
Ben o zaman şu ikisini karışık
Ha, karışık yapıyorlar mı?
O zaman bana bir tane Antep fıstıklı bir de lotus.
Dondurma?
Ne var?
Sade Maraş dondurma.
Ha, yok.
Küçük büyük.
Sara sen neli istiyorsun?
Yeri lotus, yeri cennet.
Aynen.
Yer fıstığı tahin olacak mı?
Ha, sen karışık istedin değil mi? Ha, ne güzel yaptı bak renk renk.
Ama çok az, fazla değil.
Vay. Yok kız, lotuslu.
Tahin atayım mı?
Biraz.
Tam senin gibi oldu. Teşekkür ederim. Bakalım. Oo. Afiyet olsun.
Ben de bir tane sade irmik helvası lütfen.
Küçük büyük.
Küçük.
Evet. Böyle Beşiktaş sokaklarındayız şu an. Kızlar şeylerini çok beğendiler. Vallahi İstanbul'un her köşesi karabalık, her köşesi. Kızlar aman benden ayrılmayın.
Anne Hatay dürüm yiyek diye.
Yiyelim. Yani ben <laughs> aç değilim ama sizi yedireceğim bugün full. Ben acayip karnım şiş. Ama şey yerim midye. <laughs> Midyeci Ahmet'te yiyelim onu da.
Bir midye acı pahalıymış.
Vallahi.
40 lira falan.
Uuu. Bakın sokaklara cıvıl cıvıl.
Ha yok. 18.
A, takıcıya girek mi? Bakacak mısınız Sara gel. Şu takıcıya nedense her geldiğimizde giriyoruz. Simişe kolye buldum. Münye münyeli. Bunlar biraz koptu da daha iyileri de var. Kızların Hatay usulü dürümleri geldi. Bu ne ki, zurna dürüm mü acaba? Viyana'da var ya. Memiş. Hadi bakalım, size afiyet olsun kızlar. Kızlar şöyle yukarıdan aşağı göstereyim size biraz. Kızlar yemek yiyorlar. Ondan sonra biraz daha dolaşırız. Bir bakalım vapur saati geçmediyse kızları vapurla Eminönü'ne geçeriz. Oradan da bizim şeye gideriz. Otele gideriz. Mediş mısır da istiyor musunuz? Bak aşağıda mısır da yapıyorlar.
Mediş ekmeğini bitirsin. Mısır falan satıyorlar. Dur Serap beni arıyor. Ve diğer durağımızda lokmacı lokma alacaklarmış. Bugün tüm gün kızlar sokak lezzetleri yiyecekler. Merhabalar.
Meyve lokma
Aa, nasıl güzel.
Kaçlı yapalım 6, 8, 4. Hadi duralım.
4, 6, 4.
He, çok Alman yemiyorsunuz.
4, 4, 4.
Tamam, 4 tane yeter size.
4 tane topa şaşırıyorum. Dur.
Die sind zu groß, Sara.
Abi 4 tane şu 1, 2, 3,
He, onlar üstüne çikolata sos mos yapıyor.
6 tane yapalım.
Ama yemezler, yazık çöpe gitmesin.
2, 2. Yerler niye yemesin? 2, 2 sen, 2 o, 2 o.
Daha yeni yemek yediler valla. Dörder tane yap. Ondan sonra istedikleri ne varsa ondan dök üstüne.
Tamam 4 tane.
Çilekli falan mı istiyorsunuz?
4 tane yemiş.
Aynen.
Aç kaldım.
Çünkü ben biliyorum siz yemediğinizi. Dürümlerinizi de yarı bıraktınız.
Bak 250 yaptım. Çok iyi bir bence.
Bak Mediş yine şey yaptı, indirim aldı. Aferin kız Mediş. Vallahi Mediş iyi pazarlık yaptı. Ben bile bilmiyorum.
Ben yaptım da neyse.
Senden 300 aldı, ondan 250 aldı ama. Nasıl pazarlık yaptıysan artık. <laughs> Senin pazarlığın ters tepmiş. Ama 500'den indirdi size. Gerçek orada orijinal telefoncudan aldılar. Dur bakalım ha.
Abla o zaman sen pazar gününde bu hanımefendiyi yönet sürekli.
<laughs>
Madem o iyi pazarlık yapıyorsa.
Aynen Mediş, bundan sonra sen konuş.
En son geçen sene mi ne pazarda adam bana bir sinirlendi, dedi al git al git yeter ki sus al git.
Aa, bak şöyle çilekli mi istediniz?
Susu sana demişler. Fark ettim laflarımı çaldı.
<laughs>
Yine beklik bende kalsın.
Ay, bak Sara suskunluğunu koruyor.
Bana sinirlenmişti.
O, Sara bak. Ha, o senin değil Sara, senin değil, bekle. Sara'nın laflarını çalmış Medil bu arada. Medil.
Bende kalsın diye hatlar karıştı.
Hatlar. <laughs>
Bana sinirlenmişti.
Ay hadi bakalım. Alemsiniz valla bu kızlar, dur beni gecede başıma neler getirecekler hani. Aha şöyle siz seçtiniz mi ne istiyorsunuz üstüne?
Abi
Mediş. Bak şöyle bir sürü şeyler var. Bu kızlar var ya, nereye gitseler insanlar illallah ettirir. <laughs> Yazık adamı peş ettirdiniz. <laughs> Adam diyor niye acele ediyoruz, bir durun diyor. Bak size taze meyve getirecek ha, çok şanslısınız. İşte habire bir şeyler silmeye çalışıyor. Aa, nasıl tatlı benim kızlarım bugün. Tüm gün ben sizin şoförünüzüm, rehberinizim. Tüm gün sizi gezdireceğim. Nere derseniz. Beyhan'dan kaçtık çünkü. <laughs> Şöyle göstereyim ne yiyorsunuz.
Bitti iş film.
Ha şöyle ışığa getir, lokmayı çekeyim. Vallahi şimdi içti. Ha şöyle.
Elimde valla çıkıyor.
Bak bir de 8 tane alacaksınız, yemezsiniz vallahi.
Vallahi.
Bunları yiyin, ben size aferin diyeceğim.
Abi diyor üstüne bir şey dökeyim, ben de diyorum bu da senden abim almadı.
Ha tamam hadi Lokma yiyorlar. Bakalım günün sonunda daha neler yiyecekler. Vallahi ben hiçbir şey yemem çünkü o kadar doydum.
Ja. Und Siki ist
Aa bak benim şu an en sevdiğim şey doturlak halka tatlıyı bile canım çekmiyor.
Ya warte.
Çünkü bir tane yedim Mediş bunda bugün. Acayip lezzetliydi.
Echt?
Kıtır kıtır en sevdiğim tatlı. Hadi gidelim. Şimdi ne yapalım? Midyeci Ahmet'e gidecek misiniz? Onu yiyin, 3-4 de midye yiyin. Ondan sonra vapura binelim. Öyle yapalım.
Anne bir tut.
Hadi bir. Niye kabı çıkardın ya?
Çektin mi bile?
Tamam, çekti çekti.
Çekmedim, koy geri.
Allah melası deyin Allah.
Çatalla.
Ve burada Midyeci Ahmet'te de son durağı yaptık. Şu güzel Brem'e de çok çok teşekkür ediyorum. Bizden çok ilgilendi.
Vallahi çok memnunuz.
<laughs> Aynen. Çok memnun kaldık.
YouTube'a çıkıyor.
Hizmetin. Yarın videoda izlersin çarşamba günü. Yok. Yarın ne?
YouTube.
Yarın salı. Sara dur. <laughs> He, bir düzelme. Çarşamba günü izlersiniz kendinizi. Çok teşekkür ederim.
Sohbetli tarifler.
Allah aşkına.
<laughs> Allah aşkına. Ve çok lezzetliydi, elinize sağlık. Evet. Zaten her geldiğimizde geliyoruz mutlaka.
5 senede bir mi, 6 senede bir mi?
Yo, senede 2-3 kere geliyorum ben. Ben çok <laughs> geliyorum. Avusturya'da. Aa, bir tane daha mı? Ay vallahi midye ye ye doymuyoruz. Teşekkür ederim. Acayip lezzetli. Heh. Sağ ol canım benim. <laughs> Kızlar da maşallah çok güzeller.
Allah aşkına.
Sara da benim kanalı gösteriyor.
Benim misafirlerim gelmiş.
Evet. <laughs> 4. ayda yine geliyorum.
Başım gözüm üstüne.
Daha hala burada çalışırsanız yine görüşürüz. <laughs> İnşallah Rabbim bol şeyler versin. <laughs> He. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanetsiniz. 4. ayda görüşürüz. Hadi kızlar. Çok tatlı, <laughs> evet. Kokoreç abimiz de. Sıcak sıcak güzeldi değil mi kızlar? Beğendiniz mi? Çok güzel değil mi kokoreç? Ama şey midyeler. Hadi bakalım vapura doğru gidiyoruz. Yazık.
Yemin ederim şöyle oturuyor.
Sara şurada bir anısını hatırladı. Rümeysa hatırladın mı? Midyeci Ahmet'e gelmiştik 2011'de. Yo, Azat'ta hamileydim. Yo.
Azat. Yo, Azat yok ki.
2011 değil.
Vallahi tam şöyle indirdim, bir baktım yok.
Ben, Can, Akif, Rümeysa hep beraber gelmiştik. Sara 100 euroluk alışveriş <laughs> yaptıydı. Şuraya poşetini o bıraktı. Öylece unuttuk.
Sonra dönüşte maalesef poşet yoktu. Sara bir ağladı bir ağladı. Tüm gün surat astı. Yazık. Sonra gittik yine aldık ama aynılarını tabii ki de bulamadık. Başka dükkana gitmiştik oradan da. Öylelikle poşetimiz kaybolmuştu. Hadi bakalım. Evet kızlar, vapura biniyoruz. Şu gençler Allah razı olsun. Benim kartım yetmedi ve bana bilet <laughs> aldılar. Parasını verdim almadım. İnsanlık diyorum. Başka bir şey demiyorum işte. Şimdi şuradan vapura biniyoruz ve Üsküdar'a. İstiyorsanız üst kata da çıkarız ama üşürsünüz. Değil mi? Burada da güzel. Hadi gel. Ve 2 dakika dedim yorumlara göz atayım bile gelmişiz. <laughs> Ben yukarıda video çekecektim denizi. Ama neyse buradan binip Eminönü'ne gideceğiz. Mediş unutma, aşağı inersek kartımızı dolduralım. Ay ne güzel ya. Gel Sara gel. Sara sen bilmiyorsun, düşer müşersin. Ey baba, ey baba, ey baba.
Sağ
Gel. Ay nasıl güzel görünüyor. Aa şeyimiz de nasıl güzelmiş.
Beni burada resim
Vapurum Sara bu mavi. Mavisine binmişiz bak. Çok güzel. Hadi gel. İstanbul. Nasıl güzel yapmışlar yazısını. Onu yeni görüyorum. Yoktu biz en son geldiğimizde. Şimdi bunları yine polis durdurmaz. Havalı havalı gidiyorlar.
Anne beni çeksene.
Ay nasıl güzel çıkıyor İstanbul. Işıklı ışıklı. Mediş bak bir kameradan acayip güzel çıkıyor.
So schön.
Vav bak.
Nerede Kız Kulesi?
Kız Kulesi öbür tarafta. Biz tam ters tarafındayız.
Hani gel beni çek.
Ben iyi çekemem sonra bak kızacağım. Diyorsun ki küçücük çıkartmışsın.
Biz sensiz ona video çekeceğiz.
Dur Mediş sen çeksin. Allah çok güzel. Valla şu kızlar beni bugün 10 yaş yaşlandırdılar. Gitmişler. Adamın şeyini balonlarıyla resim çekecekler. Kaç kaç kaç. Bu adamın balonları tüm içer yazık ekmek parası. Vii, adam verme verme. Adamın aklı varsa vermez. Bu cadılar balon tüm uçar.
20 lira. 20 lira.
Hesap mı yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Sara ne yapıyorsunuz? Hadi gel.
Er gibt uns nicht. Er sagt, wenn ihr Luftballon kauft, dann gebe ich euch. Medina, Medina.
Ha ama şey uçurursunuz.
Und er meint, entweder gibst du Geld oder keine, bekommst keine Ballon.
Doğru söylüyor. Resim çektin mi yazık.
Ah, er geht jetzt.
Bırakın gitsin hadi gel. Gel yukarı çıkalım. Kız orada durun ben sizi çekeyim.
Gib nur 20, ich
Şöyle dur yanında. Adamı karaya almam Rümeysa Sara. Şöyle yanından balonunu. <laughs> Adam hiç ekmek teknesini sizin gibi.
İstiyorsanız askeri veririm, çekilirsiniz yani.
He, çekilmek. <laughs>
Ama para alıyorum.
He, para alıyorlarmış. Yo, biraz da abinin elinde olacak ipi. Tüm güvenip de size verir mi? Aman abi kurbanım, ipi tüm verme bunlara. Senin elinde yap dursun.
Korkma, korkma.
Balonların gider.
Gitmez.
Ha sen tut onu, öyle resim çeksinler.
Seni uçurur ama.
<laughs> Adam.
Aa, ben de
Tamam dur, Mediş çeksin sonra da sen çek. Vallahi adam verdi balonu inşallah Sara. Sara yazık adamın balonuna bir hal etme Sara.
Böyle tut bir tatlı gibi tut. Tatlı gibi iki elinle tut aşağıda.
Kız yazık adamın balonları uçar kız. Sara kurban olayım sıkı tut onu, ödeyemeyiz de bir sürü balon.
Bırakma
Bir sakın bırakma. Allah'ım bunlar beni. Sara yavrum hadi kız. Diyorum ya bu 10 sene yaşlandım bugün. Beyhan kendine akıllı. Bu delilerle çıkmıyor. Adam yazık ödü koptu yemin ederim. Benden çok korktu vallahi. Neyse bunlar bir resimleri çeksinler de. Adamın şok şok bunları izlemesi.
Ya ama bu boydan almıyor.
Tam kız yeter kadar yeter. Adam vallahi ağzı açık şok şok bakıyor. Gülmek. Ay, şimdi sıra öbür akıllıya geldi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ya işte heves ediyorlar yazık içlerinde kalmasın gariplerim. Hadi çekin kendinizi. Çabuk çekin de gidelim, katipte yer kalmadı. Sonunda adamı da kendine benzettiler ya, pes artık. Bak hele yazık koca adam onlar resim çekiyor. Abi de nasıl tutuyor bak hele, Allah yazık. Adamı bile vallahi kendi yönüne çektiler. Balonlarını aldıkları yetmedi. Bir de resim çektiriyorlar artık. Ne diyeyim? Amca amca belanı buldun amca. Kovdu mu sizi, iyi yaptı.
Çok tatlı çıkıyorlar.
Yazık yarım saattir balonlarını işgal ediyorsunuz.
Ölüyorum. Er hat gesagt, lass jetzt.
<laughs> Amca demiş ki yeter gayrı benim balonlarım. Ay, ama hak ettiniz yavrum, o da yetmedi, adamı bile resminizi çektirdiniz. Ay, biz de böyle katibe geldik. Üst kata çıkacağız Sara. Hadi gidelim.
Resmen diyor ver artık.
<laughs> Sizi bir de video yaptı. Beşiktaş'ta son durağımızı burada yaptık. Limonatalarımızı da içelim. Ondan sonra evimizin yolunu alalım.
Acıkmam inşallah.
Acaba, aa, daha sen şey waffle da söyledin.
O patlıcan
Yo bu waffle dediniz, yeme faslını kapatıyoruz artık. Ama şey nasıl güzel duruyor kız limonata. Evet ve bu vlogu da burada bitiriyoruz. Kızlar geliyor. Eve gidiyoruz. Ana şu resimler çok güzel Sarası. Ana. Ana tam eski resimler. Ah eşeğe binmiş yazık. Ay nasıl güzel resimler. Hadi kızlar Allah'a emanetsiniz. Yarınki vlogda görüşürüz inşallah. Birbirinizin kalbinde kırmıyorsunuz. Bir daha yarınki rotamız Herhalde Bakırköy falan olur. Ataşehir, Bakırköy. Bakalım. Hadi görüşürüz. Sara merdiven burada. Sara gel.